Herkese selam sevgili arkadaşlar. Yeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Minecraft hayatta kalma bölümlerimiz, videolarımız devam ediyor. Aa, Nether tuğlası oldu la. Bu nasıl bir şey? Bir de tuğla ne işe yarıyor acaba? Neyse. Bu bölümde yeni yeni kendimize şehir inşa etmiştik biliyorsunuz. Nether tuğlası diye bir şeyi şu an keşfetmiş olduk. Sanırım bu tuğladan güzel bir taş desenleri yapılıyordu. Cehennem rengi biliyorsunuz. İşte mor, siyah o renklerde. Videoya başlamadan önce birer tane beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın. GREEDO kanalına da hoş geldiniz.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın söyle.
Ekiple beraber herkes online bugün, herkes kendi evini yeniden yapacak. Tabii bu sefer barış içerisinde, yani yıkmadan anlaşmak üzere yapacağız. Öyle, hoş geldiniz efendim.
At yüzüyor mu?
<laughs>
<chuckles>
Hayır abi yüzmüyor abi yüzmüyor. Abi boğulur abi. Abi.
Yüzüyormuş işte bak.
Ha yüzüyor ya.
İttirmen lazım. Abi vurma.
Serhat abi salsana atı ya, ben bineceğim ya. Hah. Lan bir durun lan.
Abi suyun içinde binemezsin.
Merdivenlerden çıkabiliyor mu acaba at abi? Abi buraya çıkabilir.
Şey eğer yok mu ya? Eğer çekelim şunu, kenara doğru çekelim.
Var abi üstünde. İp lazım galiba.
Ha ip dur, geliyor, dur geliyor. Dur bir dakika. Az bir bineyim. Tamam. Tamam ben çıkaracağım onu. Çıkaracağım. Sal bana atı. Atı bana sal Yunus.
Gidiyor.
Sal da yukarı çıksın, aşağıda kaldı.
Ben buradayım.
Ölüyor büyük ihtimal bu.
<unintelligible>
Çöktü dibine.
Yunus ata nasıl bindiysen çöktü at lan.
Harbiden çöktü lan. Kalkmıyor. Dur altından kaldıracağım onu bir dakika.
Biraz yukarıda.
Abi altta Allah. Ne oluyor lan? Lan vurmayın.
Ölüyor ya.
Ha çıktı.
Hayır hayır kaldırdım. Sen bir çekil Yunus ya.
Aha bak bu Ahmet burada şu camın üstüne getirebilirsin. Ha çıktı.
Tamam abi. Abi Yunus bir bindi çöktü işte lan, kafam bir yere çarpıyor benim. Bir dakika. Serhat abi atı bir sal ya.
Ben ata bir şey yapmıyorum.
Boyu yetmedi ki hayvanın oradan çıkmaya. Lan Yunus ne vurup duruyorsun lan aşağı? Ne oldu?
Ben vurmuyorum.
Atın kafası çarpıyor Ahmet.
Abi kafan sıkışıyor bak şuraya.
Ha tamam.
Atın da boyu var ya.
Selamünaleyküm. Sandıklarda neler var ya?
Aleykümselam. Abi lütfen yağmalamaz mısınız yerimizi ya? Oğlum bu at bayağı hızlıymış bu arada. Atı beslemeye ne gerekiyor acaba?
Elma elma.
At çok iyi yalnız ya.
Neredesin abi?
Arkadayım.
Gel altın elma vereyim.
Versene. Ver, at yesin yok. Ata ver ata. Benim mi vermem lazım?
Evet abi. Evet abi.
7 yo.
Verilmiyor ki. Doymuş ki abi.
Ben nasıl ineceğim lan bundan? Hah tamam.
Eğeri çıkartmıyor. Heh.
<laughs> Abi at ortalık şey gibi oldu anasını satayım.
Yedi mi?
Şey ne yapıyorsun Eme, ne yapıyorsun? Eme yapacak ya arkadaşlar, Nether tuğlası yapıyor. O yapsın tabii ki, ben çalarım oradan.
Aa yedi.
Bakalım bunlardan neler yapılıyor şu an. Nether tuğlası. Şundan yapılıyormuş. Emo kanka bak, o 4 tanesinden şundan yapılıyor. Bak şundan, şu tuğladan.
Ha.
Bu tuğladan yapılıyor.
Güzel, tatlı yani.
Başka şöyle.
Ha bizim o diğer taraftan bulduğumuz şey işte. Serhat abi de sanırım yok bunlardan.
Bir şey var abi.
Heh.
Neydi? Çiti var.
Nether çiti. Onu kullandım ama ben yapmadım. Gidip oradan alıp kullanmıştım. O zaman abi karşıya geçelim. Aha ne oldu lan? Ne oluyor? Şu karşıya geçelim. Biri gene gitti karşıya yalnız. Kim o?
Ben gittim.
Ha tamam Emo. Bu siyah ağaçların oradayız. Biraz ağaç keselim abi. Kütüklerden falan toplayalım ufak tefek. Ondan sonra da ev yaparız işte. Buradan suya direkt... Aa, suya atlasam iyi. Okey.
Mükemmel bir atlayış.
Ben villa yapacağım.
Neyle yapacaksın? Hangi malzemeden yapacaksın Yunus?
Lan kuvars topladık mı abi hiç? Kuvars.
Kuvars kumu. Sanki topladık da. Bu arada gidip toplaman lazım senin. Benimkileri vermem sana.
Var yetmez ya.
Sen niye bizim sandıklardan malzeme çalıyorsun lan? Hırsız.
Çalmadım ki.
<laughs> Baya baya çalıyorum bu arada ya.
Ne çalmışım mesela?
Yunus vallahi ne lazımsa çantana kanka. Geliyorsun çekiyorsun hemen bizim sandıklardan. Çakal.
Aa, orada büyük bir savaş vardı. Herkes herkesi yağmaladı.
Ne demek herkes herkes. Neyse boş ver onu şimdi. Sen kuvarstan ne yapacaksın bana da söyle bakayım. O daha önemli benim için.
Direkt dikeceğim abi direkt kuvars.
Rengi ne? Hangi renk?
Bak abi ben beyaz.
Bak bana aynen bana da beyaz obje lazım işte. Hadi lan.
Creeper geldi yanıma. Benim yanıma gelmeyin.
Ben siyah ağaçları kesiyorum şu an. Da çok karanlık buraya. Ağaçların altı diye mi acaba? Ne oluyor lan?
Creeper beni öldürüyor.
Hadi inşallah. Şeyi kapatsak mı ya? Bu ölünce inventördeki her şeyin sıfırlanmasını açsak mı acaba? Öldüğünüz zaman gitsin çantanıza ne varsa. Nasıl olur Serhat abi?
Yok be, öyle olmaz.
Madene inerken böyle yanlışlıkla lava düşersek gidiyor direkt.
He. Tamam ne güzel işte.
Lavın içinde yanıyor.
Tamam.
O resmen eziyet olur o ya.
Tamam aç abi.
Nereye gittiniz ya?
Olsun. Kanka şeydeyim. Tren yolunun karşısında ağaç kesiyorum ben. Ağaçlardan ev yapacağım da kendime. Ama şöyle abi şimdi de böyle biraz kolay oluyor sanki ya. Zor olsa daha iyi olacak gibi.
Aç abi ya.
Ama o zaman çok yavaş gider ilerler ya.
Olsun be abi. Şimdi de baksana Yunus yağmalayıp duruyor bizi. Şimdi onu öldürme korkusu olsa yağmalamaz. Mesela Yunus'a bir şey lazım ya abi. Gelip kim şeyden almıyor. Gidip aşağıdan bulmuyor. Geliyor bizim sandıklara bakıyor direkt.
Kulağını çekeceksin onun ya.
Ya işte o zaman öldürürsek onu birkaç kere korkarsa yağmalayamaz bizi.
Ama şimdi burada gıcıklık olsun <laughs> millet birbirini bir öldürür.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra var ya
Ya çıksın canım ne olacak?
kavga çıkar burada yani.
Aç aç abi.
Heh Yunus söyle.
Aç bakayım.
Yapak yani yapak.
Nerede? Aç onu. Yunus'un arkasından kılıcı saplıyorum hemen.
Gel abi ben öldürürüm ki seni.
Serhat abi sen biraz korktun sanki.
Yo, Yunus sen beni nasıl öldürüyorsun?
Allah.
Sende olandan bende de var.
Gel okla öldüreyim abi hemen.
Abi sen de ok yap Serhat abi, örümceklerden ip falan toplayıp ok yapıyorsun. Bak mesela biz oynuyoruz yapıyoruz ya.
İp, ip var herhalde bende ya. Hı hı.
Çakal Yunus da şey yapıyor oradan işte. Hemen hızlıca gelişiyor, bizden çalıyor aynen.
Çalıyor.
O yüzden açacağım o ölünce silmeyi ya.
Ben çalmıyorum ya.
Vallahi çalıyor Yunus, hiç yapma, hiç inkar etme. <laughs> Az önce de bizim kuvarslara bakarken fark ettim bunu. Şimdi arkadaşlar bu beyaz blokları birleştirince bunlar bembeyaz oluyormuş.
Gerçekten.
Beyaz taş gibi böyle. Yunus da ondan villa yapacağım diyor işte artist. Sanki bir tanesinden 3-4 tane geliyor gibi.
Yok abi bir tane.
O çok zor o zaman. Bir sürü blok, bir sürü blok toplamamız lazım.
Aynen.
Abo.
Hepsi bundan değil ya.
Ya temelini ben bundan yaparım. Alt katını falan. Beyaz olur. Serhat abi de artistik yapıp duruyor ya. Böyle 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 diye.
Ya önemli olan neyi neyle yaptığın değil.
Heh.
Hayal gücü önemli ya.
<laughs> Ya Serhat abi sen de edebiyat yapıyorsun ha vallahi. Yapıyorsun bu sporu Serhat abi.
Bunlar ne Ahmet?
Ne abi? Abi level atladım sanırım, 35 oldum. Ama benim kazmamı biri çaldı. Bak kimden şüpheleniyorum da büyük ihtimalle ya Serhat abi ya Yunus'ta kaldı kazma.
Kimsenin.
Benim kazmam bir tane var abi. Zaten ben ölmüşüm ki XP'm sıfırdı geldiğimde.
Nasıl ölmüşüm la?
Bilmiyorum ki XP'm sıfırdı.
Yunus sen zaten bitmişsin oğlum ya.
Yıkıksın. Bitmişsin.
Topla topla topla, 59 oldu. Bundan kaç? 16 blok yapıyor. En az bir 256 tane taş lazım. Bir daha gelmemek için.
Ben yolu kaybetmedim inşallah.
Vallahi bu arada burada ölmeyin. Öldünüz mü her şeyiniz gidiyor yani. Geri dönemiyorsunuz.
Abi buldum sizi. Oh be bir an korktuydum.
Bunu... Tamam. Ha, şurada kalmış bir tane kuvars. Kim unuttu bunu? Yunus başka kuvars yok mu lan? Bitti bunlar.
Dur abi ben arıyorum.
Serhat abi şunlara bir tane vursana.
Sonra hepsi dalsın değil mi?
Ya ne olur ne olur bir tane vur bir tane.
Size yardım edeceğim vallahi.
Yok bize
Kaçarsam Yunus olayım. Yok abi. Dur ama ekmek yiyorum bir dakika. Yedim tamam. Tamam arkandayım. Altın düşüyor, altın.
Ankara bebesiyiz lan biz. Aha geliyor.
Abi arkana bak. Arkana bak abi.
Abi o ne? Adam arkadaşlarını çağırdı.
Vursana, niye kaçıyorsun?
Senin kazmanın şeyi neydi abi?
Abi. Şeyde büyüsü 3'tü.
Büyüleri.
3'tü, bilmiyorum ne olduğunu.
Bende bir tane var. Görünmez.
Serhat abi yalnız var ya.
Ahmet bak ben kaçıyorum sen vuruyorsun gördün mü? Nasıl ama hepsi bana dönüyor. Bu tek kaldı. Şimdi gel lan. Aha.
Aha cennet Serhat zombi tarafından katledildi diyor.
Abi siz vurdunuz.
A-
Bunlar bana geliyor.
<laughs> Ha, çok iyi ya. Serhat abi gel.
Allah bismillah.
Onlar bütün insanlığa düşman oldu şimdi.
Ben öldüm galiba.
Abi yalnız sana tek atması. Ya kazmayla adama dalınır mı abi? Kazma vurmuyor bile. Şey Yunus ben karışmam.
Abi yanıma gelin ne olur.
Ben burada bir sürü öldürdüm valla.
Hepsi dalıyor.
Meşale de getirsene abi gelirken. Yürü git lan aşağı. Yürü git lan.
Meşale benim şeyde vardı orada. Loot'ta.
Abi çok iç içe ya. Birini almaya başladım. Hepsini alırım şimdi çantama.
Tamam da biz neredeydik Ahmet?
Abi aşağı inmiştin. Ben kesiyorum bunları, yaklaştırmıyorum loot'a. Aşağı inmiştik. Bak bak bir tane köprü var yukarıda solda. Köprüden gel aşağı doğru. Ya Yunus kardeşim. Oğlum bütün gezegeni toplamış gelmiş buraya ya.
Yunus altın
Siz vurunca bana dalmaya başladı.
set olursa bunlar şey mi yapıyor şimdi? Meşaleleri de almış.
Dalmıyor galiba.
Bir tanesi mi dalıyor? Hangisine saldırsan o mu dalıyor sadece?
Valla öyle bir şey ya da şey bilmiyorum.
Ya bak bunlarda burada şey var şey. Bir dakika. Altın blok var mı yanınızda ya? Gelin altın blok alak da gerek. Bir dakika bekleyelim.
Ha, bende 14 tane var.
Ha tamam süper. Gel o zaman. Şu altın blok atıyoruz, bir tanesine bize loot veriyor ya.
Abi şunu vurak.
Onu bulalım. Bak burada şey var.
Altın blok.
Serhat abi ölmemeye çalışın da. Açılıyoruz çünkü geri bulamayız yolu vallahi. Hep beraber gezmemiz lazım. Aha şey geliyor, ghost geliyor. Kaçacağız buradan, kaçın. Şu kuvarsları alalım.
Bende şey var, ok var.
Tamam sen kesersin. İki tane mi ne vuruyor zaten?
Bende 9 tane ok var.
Ben yapmadım ya.
Neredesin?
Üşendim onu. Bak geldi geldi geldi, arkada yukarıda.
Aha yukarıda kuvars.
Ha bu arada Emo sen nether tuğlası yapıyorsun ya orada pişirip.
Nerede?
Evet.
Onu yapmak yerine gelip buradan kırsan daha kolay kanka. Direkt kırıp alabiliyorsun buradakileri. Aa burada kale var.
Kime attı? Ay bana atmış.
<laughs> Çok uzak değil. Serhat abi bak şunları alıp evde kullanabilirsin abi kazmayla şu tuğlaları.
Nerede lan bu? Bende göstermiyor.
Berbat bir kale başarımını tamamlamışsın abi bu arada, hayırlı olsun. Ben burayı biraz aydınlattım çok karanlık diye. Bak şu çitler falan var.
Ben atayım mı abi şimdi?
Çok iyi bunlar ya.
Bana gelmiyormuş lan.
Ne?
Yerim doluymuş da şunlardan atayım mı diyordum.
Yok yok çok iyi bunlar. Ya bunları mesela 4 tane taş alacaksın, kömürle yakacaksın. Ondan sonra 4 tanesini birleştirip bir tane yapacağına. Buradan bir yapıyorsun. Kaç tane aldım şu an? 50 tane oldu ve hiçbir şey yapmadan çalıyorum sadece kaleden. Çok iyi.
Dur ben sana biraz daha atayım ha, bana lazım değilse.
Bana da lazım değil. Orada lazım olur diye gelmişken alıyorum işte.
Attım ya.
Şey o loot vereni bulmamız lazım. Hadi onu bulalım ya. Bunu sonra yaparım ben.
Loot veren mi?
He. Altın blok atıyorsun da sana bir şey veriyor ya onu yiyip.
Ha.
Oh. Nerede biliyor musun onu?
Yok.
Bak böyle güzel buralı olmayan bir yaratık gibi bir şey. Saldırmıyor. Hadi gel onu bulalım o zaman.
Hatırlıyorum da nasıl bir şey olduğunu unuttum.
Ya bunlar gibi ama elinde kılıç yok onun. Ben gördüm onu. Kılıç olmayanını bulacağız bunların. Arıyorum abi. Kılıç var bunlarda. Bunlar olmaz.
Sen mi alacaksın abi bunu?
Tamam. Tamam sen geç abi. Ha, ben de alacağım buradan. Sen de azıcık öteden al ya.
Tamam sen al o zaman. Ben şuralara bak.
O ateş sesi nereden geliyorsunuz? Cıs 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 bir ses geliyor.
Ben ateşi söndürüyorum.
Ha. E söndürsen de geri yakıyorlar ki boşuna uğraşma. Ya
Emo ne yapıyorsun?
Aşağıya inmeyeyim ya.
bunu toplamak gerçekten zahmetli ama eks falan da veriyor ya, iyi oluyor ya. Emo ne yapıyorsun la?
Ben şeyler hazır. Tuğlalarım da. Tuğlaları nereye dikeceğim ya?
Ben de geleyim artık ya. Yeter, eksik kalanı Yunus'tan çalarım artık. Yunus çalarım değil mi kardeşim?
Şuralar
O değil de siz Emo ne yapıyorsun? Oraya şey mi saklıyorsun? Tuğla mı saklıyorsun?
<laughs>
Yok abi. Fazlalıkları suya atayım.
Tuğla
Sen gittin mi abi?
Aa, kalbim.
yapacağınız da benim ev karşıda kaldı be. Gerçi güzel orası.
Ben geldim bile.
Burada Ha.
Ben evdeyim şu an. Aa saat yapabiliyorum lan. Bir tane saat yapayım ya. Ne oldu şimdi saatte bu? Saat ne işe yarıyor? Saat mi yazıyor bir yerde? Yere falan da koyulmuyor. Tıklanmıyor da. Yunus lan bu saat ne işe yarıyor?
O öyle süs abi galiba.
Sen de bilmiyorsun yani. Prizmanın parçacığı var. Altın blok var. Bak şimdi arkadaşlar size zenginliğimi göstereyim. Bak bir örste bir şeyler yapıyor. Altın köşesi daha fazlası için sağ tıklayın.
Ay ne oldu bu? Ben nasıl aldım bunu? Lan altın kask yaptım yanlışlıkla ya.
Bu tuğlaları betona nasıl çeviriyoruz?
Ben attım abi onu.
Ha. Tamam. Tamam. Kanka tuğlaları betona kömürde yakacaksın gene. Yakacaksın kömürde. Başka çaresi yok. Ben şu an kuvars parçacığı yapıyorum kendime bir 20 tane. Yunus biraz da senden çalarım anca öyle olur. Çünkü bu yetmeyecek gibi. Yeni tarif de açıldı zaten. Oo, sarı lacivert oldu lan.
Tamam ben bir envanterimi boşaltırım abi giderim. Çünkü bana lazım.
Fenerbahçeli var mı?
Ben bakayım.
Abi sarı lacivert oluyor baksana.
Ay abi ne güzel.
Görüyorum.
Tabii kuvars.
Çok güzel oluyor ya. Ben villa yapacağım kendime ya bunlardan.
Ben de.
Bunları bir çantama alayım ben. Lapis tozu biraz zor ama olan bütün tozları harcayabilirim ev için. Oraya Fenerbahçe için ama beyaz çok iyi ya. Kuvars olayı çok iyi yani.
32 tane yapabiliyorum ben o kadar topladım.
Tamam, ben de 25 falan yaptım. Devam ederiz. Biraz yapalım loot. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Kim nereye yapıyor? Öğlen olmuş bu arada oyunda. Kim nereye ne yapıyor?
Ben buraya yapacağım.
Neresi? Arkaya mı? Tamam. Ben de karşıya Serhat abinin solundaki o geniş araziye yapacağım.
Belli bir yer.
Ama sen nereye yapacaksın kanka evi?
Bilmem, sizden uzak.
<laughs>
Siz yapın, ben ona göre karar vereceğim.
Şerefsiz ya.
Öyle de demezsin ya.
Sizden uzak diye. Ama abi Yunus gerçekten yağmacılıkta yani kendini aştı aştı. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Ben de
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Evet Yunus.
gidiyorum abi ben gidiyorum ya.
Bir ev yapman lazım Yunus kendine kardeşim.
Tamam ben buraya yap.
Abi ama gerçekten Serhat abi yani anlatamıyorum, anlıyor musun Serhat abi?
Allah versin. Ahmet burada benim bir sarmaşık çeşidi var. Abi tuğlayı sarmaya başlıyor ya.
Nasıl abi? Ha ben koymuştum onu.
Tuğlayı
Dur geliyorum. Allah tamam. Geliyorum abi.
bu diyor, <laughs> bu diyor, bu diyor, uzuyor.
<laughs> Abi dur dur dur, onu şeyden madenden bulmuştuk da. Nerede Serhat abi?
Bak şurada gördün mü? Sol tarafta.
He, abi onu bak makasla kes Serhat abi, depola. Çok güzel o. Sen bu, şey dolamasın mı istiyorsun?
Dolasın ya. Şöyle alt katın tavanını böyle güzel.
Tüm tavanı dolamıyor bence ya. Oraya kadar geliyor. Ya, öyle hatırlıyorum onu. Şimdi sen bunu makas yap abi demirden.
Vallahi bilmiyorum. Bak burası biraz önce bu aşağı kadar uzamıştı. Ben burayı kestim.
He.
İçeri giremiyordum.
Allah Allah. İyiymiş abi. Sen ama onun lootunu yap abi. Mesela oraları kır ama şey makasla kes, onu bizim evlere de kullanırız. Şimdi arkadaşlar ben yerimi yapacağım ama bu videoda bitmez.
Tamam.
Videomuz neredeyse 20 dakikaya geçecek. İşte keşfettiğim malzemelerde şu bloklar var. Bu oymalı bloklar var. Bu oymalı blokları bir yerlere yerleştirmeye çalışacağım. Onun haricinde bir de kuvars bloğu var. Bu da beyaz zaten. Evin temelini oluşturacak. Bir de sütun var. Sütun. Dur sütun da yapalım videoyu şey yapmadan. Abi akşam oluyor. Hazır gün batınca herkes uyusun da şu 18 tane basamağı ben yapayım. Şöyle bir koyayım. Ondan sonra bloğu öyle yapmıştık. Şu da sütun mu oluyordu? Şöyle 3-4 tane de sütun yapmış olalım. Şöyle 12 tane de sütun. Ya çok güzel bir malzeme bu. Yeni keşfettik bunu. Yani ben Yunus bana beyazı söyledi de ben de şunu gördüm işte arkadaşlar. Şöyle koyduğunuz zaman efsane duruyor gerçekten. Hani evi de böyle zaten girintili çıkıntılı yapmayı düşünüyorum. Şu beyaz basamaklar falan o biçim yani. Harika. Sadece biraz zahmetli, gidip bol bol kuvars arayacağız öteki tarafta. Bir en azından 200'e yakın. Aa bir dakika, bunun yanına ben peki siyahı koyup bunları kombinleyemez miyim?
Bundan anca olsa olsa bu siyahtan var ya. Anca şömine tarzı bir şey olur yani. Başka da bir şey olmaz bundan. Bunları şöyle. Ben öteki tarafa gideceğim, uyuyak da. Hadi gelin.
Dur geliyorum.
Serhat abi ayak ayak üstüne attım.
Yeni oldu.
Creeper'ın senin evine yaptığı şeyleri seyrediyorum şu an ya. Al hadi ben 3 tane toprak koyayım da keyfin yerine gelsin abi.
Aga be. Aga be. Ben ölünce diyor toprak atma. <chuckles>
Abi ama var ya efsane şey olmuş Serhat abi yani efsane toprak çıkmış. Bir daha böyle çıkartalım. Creeper'lar gelsin burada. Gel gel, taş istiyorsan gel biraz.
Bütün şeyler.
Kaz buradan. Zaten kazılacak buralar. Gel buraya.
Şu turuncu taşı nereden buldun sen turuncu odunu?
Aha, aha taş toprak burada. Ben şeyden buldum. Cadıların çıktığı yerden buldum. Abi taş toprak istiyorsan burada Serhat abi bayağı var.
Tamam.
Tamam ben.
Arkadaşlar ha bu arada ben ne yaptım abi? Ben de ufak tefek eşyalarımı şuraya getirdim. Çok da değerli bir şey yok, kalmamış yani. Biraz yağmalanmışız. Ama işte kırık taştır, kum taşıdır, diorittir, beyaz bloklardır falan, bunları buraya şöyle koydum. Şunları da şimdi alacağım. Önce evin temelini, ondan sonra yani büyüklüğünü falan böyle bir karar vermem lazım. Temeli önemli benim için, onu yapacağız. Ondan sonra da şu karşıdaki bizimkiler ne yapıyor? Bir de onlara bir bakalım. Onlar neler yapmışlar. Abi Yunus'un evi de burası. Ha bu turuncu odun. Ama Yunus şurası çirkin duruyor. Baksana kardeşim. Bak bak, görüyor musun?
Orayı ben şey çıkmak için yaptıydım.
Burası ön duvar galiba. Öyle anladım ben. Öyle, doğru mu?
Burası arka.
Şurası ağaç.
Evin girişi böyle olacak bak.
Heh.
Burada. Böyle evin.
Tamam.
Şuradan merdiven çık.
Beyazları nereye koyacaksın? Beyaz malzemeleri. Benden istediklerini.
Şuraya. Bunları mı?
Beyazları, beyaz taşları. Kuvars taşlarını.
Ha, beyazları abi. Buraya bir 4 tane. Buraya 7 tane.
Niye? Niye 4'e 7?
Bilmiyorum ki.
Ezbere mi yapıyor yoksa? Yani birinden mi şey yaptın? Birinden. Bu arada bana geldi. Yok bana gelmemiş.
Evet abi.
Birinden çalmış gibisin ya.
Evet abi çaldım.
Hayır şey tasarımı diyorum. Tasarımı lan. Sen niye alıngansın bu aralar ya?
Evet abi işte çaldım tasarım.
Abi ne dersiniz evet Yunus. Biz kardeş miyiz?
Evet.
Aha ispatı. Ne derseniz deyin yani. Her şeye evet diyor abi. Emo da buraya yapmış evini. Emo kanka sen de mi kasa koydun bir tane? Aynen ben de böyle yaptım karşıda ama ben hiç başlamadım işte, benim zararım o. Nether tuğlasından yapmış zemini. Allah. İyi suya düştüm. Toprak.
Zemini ışıklı şey taş var, ondan koyacağım.
He. Işıklı taş hangisi lan? Dur ben de geleceğim. Görmem lazım bunu. Geliyorum hemen. Bak şimdi kanka bu. Şunu bir çantamı alayım da ben. Şimdi bunu neyden yapıyorsun biliyor musun? Ortaya bir tane şey ışık lambası koyuyorsun o az önce koyduğundan. Etrafına da 4 tane toz koyuyorsun. Her şeye köşeye. Yani tam ortaya şey koy. Kızıl taşı koy. Bende taş yok. Dur şuradan bir tane çalayım bakayım yapabiliyor mu? Toz var mı? Aa 3 tane toz geldi. Bir tanesi geri gelmiyor bu arada. Kırdığımız zaman. O 3 7 geldi lan. Geliyormuş o zaman. Ben bunu burada araştırıyordum, öyle buldum bak. Ortaya ışık taşı, etrafına da birer tane kızıl taş. Kırmızı taştan. Ya kırmızı tozdan. Hatırlıyor musun? Aşağıdan bulup duruyorduk durmadan. Ondan işte. Nota bloğu. Nether tuğlası. Balkabağı lambası. Balkabağı da çok zor çıkıyor.
Onu ekeriz abi. Çok olur.
Aa, ekiliyor mu?
Evet abi.
Tamam.
5-6 tane var, ekelim onu.
Kızıltaş lan var.
Kızıltaş tozu bak tam karşıda var kanka, buradan tam karşıda benim ev yapacağım yerde sandığın içinde bir sürü kızıltaş var. Al oradan 128 tane, bir şey olmaz. Yanımda yok da hepsi orada. Balkabağı tohumu. Aa, bir tane balkabağından 4 tane tohum oluşturabiliyoruz Yunus.
Hı, beni oyundan at.
Sen tamam. Ben de oyundan çıktın sandım. Balkabağı lambası, açık yeşil boya. Bu neyden yapılıyor? Kemik tozu, kaktüs yeşili. Demir bloğu, saman balyası, gri boya, granit. Dioritten granit de elde ediliyor. Granit çok gereksiz bir şey bence ya.
Hı, hiç de güzel değil ya.
Graniti cilalı granite dönüşüyor.
Kanka peki güzel duruyor mu granit? Cilalı granit olunca.
Denemedim ya. Baktım da denemedim. Bu kenarları düzgünleştirmişler. Öyle gördüm.
Tamam, ben de bir deneyeyim bakayım. Cilalı granit neyin nesiymiş. Buraya da mı ektiniz lan? Hızınızı alamadınız. Saman da buraya koymuşsunuz. Geliyorum. O efsane yalnız, tarla çok büyük duruyor. Serhat abi.
Efendim.
Senin sarmaşıkları alıyorum biraz. Haberin olsun.
Tamam anlat. Bir kökünü bırak.
Ha, biraz aldım ya. Bir de huş yaprakları varmış.
Tamam.
Al yaprağını başına çal. Dur geliyorum bir dakika. Al abi, şuraya koydum. Üstünde çay yaparsın. Çorba içersin. Arkadaşlar şimdi herkes yerlerini yapmaya başladı. Görüyorsunuz, ediyorsunuz. Ben de ufaktan bugün bir zeminine başlayayım. Gerisini de sonra hallederiz. Bir sonraki videoda hallederiz abi. Zaten yani video 25 dakika oldu ama biz 2 saattir Minecraft oynuyoruz anasını satayım. Öyle yani. Biraz büyükçe bir şey istiyorum ben. Seksi olsun diye. Şöyle. Tamam, alt kata da şey koyacağım. Çünkü kütüphanesini, ufak bir havuzunu, ufak bir lav havuzunu, yani hepsini içinde yapmayı planlıyorum. Ve dışarıda olan şeyleri falan içinde yapmayı planlıyorum. O yüzden şöyle yaparım gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Yeterli bence. Yani şu boy yeterli. Enini çok geniş yapmayacağım. Zaten bir kısmı da bahçe olacak buranın. Dikdörtgen olsun istiyorum. Biraz da ileri doğru gitsin istiyorum. Emogil falan full fokus şu an herkes. Şey gibi yani.
Herkes evinde.
Güzellik yarışması gibi abi. Bugün bu videoda herkes güzellik yarışmasında gibi. Herkes şey düşünüyor şu an. İşte evi yapsam, bitirsem de nasıl olur? Ne kadar güzel olur? En güzel benimki mi olur acaba diye. Tabii geçen evi öğrendik. Hani yapmayı falan kendimizi bayağı geliştirdiğimiz için herkes daha dikkatli yapıyor. Şuradan şöyle. Yani şu boy nasıl olur bilmiyorum da biraz çirkin olabilirse diye şuradan şöyle bir çıktı alacağım ben. Aslında bunun tam tersini de yapabilirim biliyor musunuz? Ya şimdilik kazıyorum. Zaten topraktan hani bir zarar gelmez. En fazla çimini kaybeder. Vallahi temel bu. Aklınızda böyle bulunsun. Buradan başlayacağız. Bir sonraki videoda da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer arkadaşlarımın da evlerini göstereyim abi. Ekmek de bitti ya. Daha ben bu videom bu da burada yaptım sanırım. Bu videoda 20 tane yaptım. 60 buğdaya dayanmıyor. Serhat abi çoluk çocuğa karışınca evini 2-2'ye çıkardı arkadaşlar.
Ben bir öbür tarafa gidip geliyorum.
Aynı evden ben bir tane daha yapacağım. İkisini birbirine geniş koridorla bağlayacağım dedi ki bence yanlış yapıyor şu an. Hani şurayı kırıp kocaman bir koridor atması lazım araya bence yani.
Öyle olacak zaten.
Ha, şu ortadaki Ne için abi şu? Fazla mıydı?
O biraz önce yukarı çıkmak için ya.
Ha tamam, taşı almış oldum o zaman ben. Helal et.
Yani buranın helal olsun. Buranın tavanı full cam yapacağım. Güzel bir şey olacak.
Full cam çok iyi durmuyor ya.
Yok yok, arada koridor yaptık ya. Koridor yaptım ya. O koridorun camı.
Ya şu oyunun modern olsa var ya. Emo da burada masada bir şeyler yapıyor. Yumurta farmımız ne durumda? 13 tane yumurta birikmiş. Biraz biriktirip şey yaparız artık onları. Tohum ama ya. En kısa yolu yani tavuk üretmenin tohum. Şimdi Yunus'un yerine bakıyoruz arkadaşlar. Yunus modern ev yapıyor. O da benim gibi yani aynı kafada yapacağız evlerimizi. Modern olacak. Da evin bir sıkıntısı var. Dışarı çıkış kapısı yok. Nasıl çıkacağım buradan Yunus?
İçeriden girilecek, dıştan çıkılacak. Ay yukarıdan girilecek.
He.
Buradan bir merdiven atacağım buraya. Yani yukarıdan giriş olacak.
Yukarıda. Yunus da böyle egzantrik bir ev yapıyor. O da bunun kendi evi. Tabii Yunus'unki de bayağı cafcaflı. Ben böyle bu tarz şeyleri seviyorum zaten. Ve oldukça da renk kullanmış. Şuradaki sadece benim ağaçlarımı çalmış. Turuncu ağaçları ben büyücü ormanından bulmuştum. Yunus orayı bulamamıştı.
Bunları değiştirdim.
Ufak bir hırsızlık yapıyor işte şu.
Yapmadım.
Turuncu ağaçları ben getirdim lan. Sen bulamadın ki onları.
Bunlar turuncu değil ki. Yapmadım turuncu.
Şu ne şu?
Yetmedi diye.
Ne bu? Hangi renk?
Bulla değil.
Ha, turuncuyla aynı görünüyor. Neyse tamam. Durum böyle.
Yok abi çok farklı.
Şurada maden girişimiz var. Hani görmedin, belki burası görmediğiniz bir yer olabilir. Şuradan bir geçebilseydim iyi olurdu. Geçemiyorum. Nereden geçeceğiz? Şuradan geçeceğiz. Burada bir fırınımız var. Komple her şey bunun içi baya baya full fırın. İçerisi de sandıklı mandıklı güzel bir yer. Tabii bomboş. Çiftliğimiz burada. Tren raylarımız orada. Benim evde orada olacak. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.